Başpolis Memuru Aytaç Eş, Emniyet Genel Müdürlüğü Arşiv Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nda başpolis memuruyum. Şu anki rütbem serkomiser. bin sekiz yüz kırk dokuzdan sonra e, üniformalı en yüksek amir. Zaptiye Nazırı'nın en yüksek amiri. Onu temsil ediyorum.
Üniformam e, Osmanlı Devleti'nde ikinci Meşrutiyet dönemi ve sonrasını temsil etmektedir. Görevi emniyet ve karakol binalarında gerekli adli ve idari işleri yapmak, suçluların takip ve tarassutunu yakalamak, ayrıca çarşı ve mahalle bekçilerini denetlemek.
Falakacıbaşı bin dört yüz ile bin sekiz yüz yılları arasında görev yapmıştır. Yeniçeri ağasına bağlı olarak çalışıp şehrin asayiş ve güvenliğinden sorumludur. Güvenliği bozanları falaka cezasıyla cezalandırırdı.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Falakacıbaşı.
Böcekçibaşı. Subaşı.
Falakacıbaşı. Falakacıbaşı.
Emeğinizin karşılığı.
Evet, çok mesafe kat etmişiz gerçekten.
Ben polis müdürüm ben. Gelsin, üniformalı arkadaşlar. Üniformalı arkadaşlar gelsin, onlar gelsinler.
Evet.
Müdür, Oktay.
Emriniz serkomiserim.
Yanıma gel.
Emriniz serkomiserim.
Bir araç uygulaması yapalım.
Baş üstüne serkomiserim.
Geniş duralım arkadaşlar. Olduğumuz yerde
<laughs>
Sen yardımcı ol da abicim.
Beyler yola çok girdiniz.
Kaza olacak şimdi. Kaza olacak. Sezgin geç bu tarafa.
Tarihi bir şey yapacağız.
Bak kemer de takıyorsunuz ne güzel. Şöyle sağa geçelim.
Beyefendi yanaşın. Beyefendi iyi günler. Öncelikle bu devre alemde emniyet kemeri kullandığınız için Osmanlı Devleti polis memuru olarak teşekkür ediyorum size. Aracınızın evraklarını rica edeyim.
Efendim bu tarafa da döner.
Serkomiserim, vatandaşımızın evrakiyesi. Serkomiserim, vatandaşımızın evrakiyesi. Sigortası tamam. Görüldüğü üzere beyefendi emniyet kemeri kullanıyor. Kendisine teşekkür ettim serkomiserim.
Serkomiser Aytaç, emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ederiz. Osmanlı adına sağ olun.
Hayırlı yolculuklar, iyi günler.
Efendim biraz şaşkına uğradınız görünce. Evet, ben şaşkın.
Bir tane trafikçi çeksin. Sonra biz
Gel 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 bu tarafa gel. Gel arkadaş. Ya bu tarafa gitsin abi. Ya arkadaş bu tarafa git.
Ulaşım hizmetlerine yardımcı oluyorsunuz.
Evet efendim.
Fakat görüyoruz ki can güvenliğiniz açısından emniyet kemeri kullanmıyorsunuz.
Doğrudur efendim.
Öncelikle emniyet kemerinizi bağlamanızı rica ediyorum.
Tabii.
Evraklarınızı istiyorum sizden.
Tabii efendim.
Serkomiserim, zat halinizi alabilir miyim? Serkomiserim, vatandaşımız şehrin ulaşımında yardımcı oluyor. Yalnız beyefendi emniyet kemeri kullanmıyor. Kendisini ikaz ettim. Evraklarını istedim. Emniyet kemerinden dolayı cezai işlem yapacağımızı beyefendiye aktardım. Arz ederim serkomiserim.
Teşekkür ederim.
Emniyet kemeri takmadığınız için e, size cezai işlem uygulamamız lazım.
Evet efendim.
Ama Osmanlı olarak sizi bu seferlik affettik.
Biz de teşekkür ediyoruz kendinize.
Ama emniyet kemeri hayat kurtarır.
Kesinlikle. Ticari taksi olduğunuz dediğiniz gibi doğrusunuz.
Bundan, bundan sonra emniyet kemerinizi takınız.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum.
Vatandaşa da örnek olalım.
Yok, tamam, yeter, yeter.